Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2024'ün son vlogunu çekiyorum ve başlayabiliriz. Bugün inanılmaz bir yere geldik. Burası kaldığımız bungalov. İçeriye de çekeceğim. Manzaramız şöyle. Çok güzel bir manzaramız var şurayı saymazsak. Ve bu akşam vloglarımın özlenen çifti geliyor. Bakalım. Hemen bu arada hemen bir yorumlara bekliyorum. Sizce kim geliyor? Videoda görmeden önce hemen bir yorumlara yazın. Bir çift arkadaşım geliyor. Sizce kim geliyor? Bu arada arkadaşlar biliyorum abonesiniz ama olmayanlar da var aranızda. Hemen bir abone olabilir miyiz? Teşekkürler, iyi günler. Evet, dışarıda kaldım. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Dışarıda kaldım.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hanımefendi kapıyı açar mısınız? Aa, para mı sıkıştı? Param vermem lazım. Harbiden açamadın yalnız bu arada yeteneksizliğini. <laughs> Evet, bungalovumuzu tanıtıyorum. Çok güzel değil mi? Yukarıda bir kat oda var. Burada da bir oda var. Burada Melis Hanım var gördüğünüz gibi. Burada şöminemiz var. Televizyonumuz, her şey işte burada.
Bir de ortak alanımız var.
Ortak alanımız da var evet ama
Hiç anlatmadım sana oysa.
en güzel yer bence burası. En güzel, en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Cidden çok güzel değil mi? Ve 2024 artık bugün son buluyor.
Bence çok güzel.
Bana öyle bakma.
2025 umarım herkes için para, huzur, sağlık, mutluluk, başarı getirir.
Çok klasik söyledin.
Klasik ama olması lazım. Şimdi burada ne güzel bir konuşma mı yapayım?
Yeterliydi bence.
Teşekkür ederim. Beklemede kalın arkadaşlar, bugün sürprizler var. Arkadaşlar görüyorsunuz yeni yıla böyle gidiyor.
Oğlum bak git. Bak git.
Telefonu elinden bırakmıyor. Story izliyor.
Ama Reels koyuyorum.
Story izliyor. Telefonu elinden bırakmıyor. Sözde Reels koyuyormuş. Gülcan Melis Instagram hesabından beğenin işte. Hadi hadi beğenin hadi. Hadi. Ayıp olmasın hadi ona da şimdi biraz destek çıkalım arkadaşlar. Yani ona da arada bir like atın şey yapın. Ben odunları koydum biliyorsun, kendim kestim onların hepsini. Şimdi o kestiğim odunları arkadaşlar oraya çekemedim çünkü çok yoruldum, bakın saçım başım dağıldı. O odunları şimdi hemen yakıyorum.
Seni bence yakarsın.
Sence yakabilecek mi? Anam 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 anam. Şimdi. Bismillah. Bayağı. Şu jeli.
Allah. Bayağı koymuşlar jel. Ne diyorsun, düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yo, jel zaten var da önemli olan ne biliyor musun? Bunlar nasıl yenecek?
Bir de jelleri sürmen lazım işte.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yiğitcan bunu yakar yakamaz.
<laughs> Bence yakamayacaksın.
Yakamayacağım.
A few moments later.
Yalnız 4 tane şey koymuş yani 4 hakkım var. Yaktın yaktın yakamadın. Daha kibriti zar zor yakıyorum diyecektim.
Morlara doğru. Araya bırak sonra onu. Morlara değdirip. Araya at şeyi. Ben sana bakarken onu çektim mi daha komik. Evet, başladı bir şeyler ama sönecek.
Bence başardım. Bu kadar yeter bile. Ben ısındım. Bakın oo, bayağı sıcak yani şu an. Şunu bir halledelim. Tekrardan görüşürüz.
Dansözden
Başardım ben bu arada, yaktım bunu.
Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben de var.
Evet arkadaşlar, beklenen çiftimiz de geldi. 2024'ün son vlogunda. Tabii ki Tarık Sezgin ve Dilan'ı boşver. Dilan olmaz.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun Dilan? Üstünü değiştirmiş. Oo abi bu kızlarla uğraşılmaz ya.
Abi çok uzun sürer, çok uzun sürer.
Vallahi bu kızlarla uğraşılmaz abi.
Niye değiştirdin ya?
Tekrardan şu manzaramızı göstermek istiyorum. Manzara çok güzel. Oğlum harbi çok iyi lan manzara.
Soda falan her şeyi arayıp isteyebiliyoruz.
Yani
Her şey isteyebiliyorsun kardeşim. Ne istiyorsan.
Şuradan ara 150.
ben Ice White Chocolate Mocha istiyorum.
<laughs> Ice chocolate mocha mı? Ne? Mocha mocha.
Ice White Chocolate Mocha istiyorum. Bir şey söyleyeyim, ben sade soda istiyorum ya.
Tamam, arkanda telefon 150.
Kaç?
150.
150'ye bas. Ama bari iki tane falan söyle. Tarık.
Çok sakar başladı bugüne.
Hamdi Bey'in teklifi.
Buyurun Hamdi Bey. Ne diyor?
Ne kadar teklif verdi?
Bir hemen alıyorum. Merhaba, kolay gelsin. Sade soda rica edebilir miyiz acaba? Birkaç tane. Odamız kaç bizim?
802.
8-2.
802.
Sade soda birkaç tane değil. 2 veya 3 tane söyle.
4-5 tane yollayabilirsiniz.
<laughs> 4-5 nereden çıktı?
Tamamdır, sağ olun.
Oğlum 4-5 çok fazla, çok fazla.
Yollasın, ben bütün gece içeceğim onu.
Evet, yorumlarını alabilir miyiz? 2024 bitiyor, 2025'e giriyoruz kardeşim.
Kanka ne diyeceğim, dur bir daha baştan baştan.
<laughs> Tamam. Tamam oğlum, sıkıntı yok, keseriz.
Kendine
<laughs> Konuşma mı hazırlıyorsun
bekle. Bekle.
Ses tonu
Konuşma
2025'e?
değişti bak yine.
hazırlıyorum.
<laughs> Dilan! Duyuyor musun?
Sen ne dedin? Sana sordum, sana da sordum.
Bu yan ev. Bunlar yan ev.
Evet.
Ne sor, ne dedin?
Ben bilmiyorum.
Onu da biz onu ikimiz beraber yaptık. Sağlık, mutluluk, huzur, para.
Geliyor.
Tam soruyu bir daha sor.
Evet. 2024, ay 2025'e giriyoruz kardeşim. 2025 hakkındaki beklentilerin ve dileklerin neler?
Ben
Sen 2024 için.
24 nasıl geçti diye sor.
Tamam 2000, tamam özür dilerim.
Bekle bir daha bekleyeceğim.
2024 hemen replay. Evet kardeşim, 2024 senin için nasıl geçti? Başla.
2024 benim için çok güzel geçti. Çok sevdiğim dostlarımla sahibim Melis'in özellikle olsun. Çok güzel, keyifli, güzel aktiviteler yaptık.
Kapanışı beraber yapıyoruz.
Çok güzel. Bandırma vlogunu izlemediyseniz o linki de buraya bırakıyorum.
Hemen hemen Şahin Burgaz linki.
Şahin Burgaz vlogu. Çok güzel oldu.
Pijamalarıyla geldi.
Oo.
Kontes.
Evet hanımefendi giriş yaptı.
Bülent Ersoy ablam.
Kendime burası için pijama aldım dün gidip.
Link bırakabilir misin peki şuraya?
H&M'den
Şuraya bir link bırak.
H&M.
Sana hemen bir şey diyeceğim.
799.99 TL. Üstünde
2024 tek bir kelimeyle anlat. Tek bir kelime.
rezalet.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Oğlum ben güzel diyorum, sen insanlara rezalet diyorsun.
<laughs>
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Yalan konuşuyor çünkü.
Ne oldu? Ne istedin de olmadı?
Sen neden bu kadar sıkıldın 2024'ten bu arada? Umarım hemen 2000...
Ne oldu ya?
Hiçbir istediğim hiçbir şey olmadı.
Yani çok mutlu değildi yani.
Mesela şey tırnaklarını yaptıramadı, istediği çantayı alamadı falan.
Yaptırdı.
Ay yaptırdı.
Ha yaptırdı tırnak arkadaşlar.
Zoom.
Tırnak linki bırakacaklar buraya bakın.
Sibel Keçeli.
Sibel Keçeli.
Caddebostan.
Oğlum öyle atarsan yapmayacaksın.
Caddebostan. Reklam mı yapacak?
Reklam yapacaksın. Diyeceksin, abla bak benim YouTube videosu milyar milyon izleniyor. Diyorum, tırnaklarımı göstereceğim. Sen bana bundan sonrakilerde indirim yap diyeceksin.
O zaman inşallah bu videoda milyon izlenir diyelim.
Zaten.
İnşallah <laughs> zaten.
Arkadaşlar fotoğraf diyorum.
Video.
Videoyu beğenip yorum atmanız bizim için çok önemli. Abone olmayı sakın unutmayın. Bu video için Yiğitcan, ben şahidim. Arka tarafta Damla sahibi özellikle. Şu
Çıldırıyorum.
röportajımı bölüyorsun.
<laughs> Kürtaj yapıyoruz burada. <laughs>
Bak 155'e ararın içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor.
Dayı vardı bir tane.
Evet, beğenip yorum atmayı unutmayın.
Teşekkürler. Manzara ne diyorsun? Manzara akşam daha güzel oldu bu arada.
O manzarayı siktir et, bekle benim.
Bayağı koşuşturuyorlar. Orada iki tane çift var bizim gibi.
Sanki bir kar, sanki kardiyo idmanı gibi bir şey sezdim ben.
Koşuşturuyorlar orada. Oğlum manzara çok iyi ya.
Manzara değil mi çok iyi?
Farkında mısın? Çeviriyormuş gibi yaptım hala bizde. Çünkü manzara çok iyi.
Ha bizde manzara bizde. Bu arada cidden manzara.
Bak şurada aşağıda birisi çıkıyor hemen.
Şu manzarayı göstersen cidden. Olmak istedim.
Herkes aşkı ararken. Ha, aferin alnından öp bacımsın de toprağım de.
Sen ya benimsin ya toprağımsın.
Oldu.
Buradan gideceğimiz tek yer İmam nikahı kıymaya camiye. <laughs> Bitti.
Bir de keşke konuşabilse.
120 gün.
Evet, Tarık'ın aldığı yüzük arkadaşlar.
Bakayım.
Dilan'a yılbaşında hediye almış.
Senin yüzüğün nerede?
Annemlerde kaldı.
Sen burada yüzüğün yok.
Cemre, Cemre. Yok Yaşar.
Restoranda milletin içine çıkacağız edeceğiz sen
Koyar koyar valla.
Bir saniye, Tarık sadece bir saniye.
yok kim oldu?
Hemen bir ara vermek istiyorum. Şu şarkıyla lütfen devam eder misin kızmana? Şşş. Şşş.
Elif! Sen ne yaptın?
İnsanoğludur bu. Hep
Makyaj yapıyorum arkadaşlar, rahatsız etmeyin ya.
Cidden bu şarkıda mı makyaj yapıyorsun sen?
Tam olarak ben Bülent Ersoy hayranıyım arkadaşlar. Bitti.
Bir Dilan'ın hazırlanmasına bakın, bir de Melis'in. Bu rap dinliyor.
Ya
Hanımlar hazırlanıyor. Biz ne yapıyoruz?
Şimdi burada kaydıracaksın.
Hadi BG 3, 2, 1. Tabii. Hanımefendi, bir dakika, hanımefendi çıkıyor orada. Hanımefendi de hazırlandı ama biz tabii şöyle.
Zaten.
Şöyle zaten biz hazırız geceye. Arkadaşlar burada
Kolyenin olmuş bak. Sudin kremden olmuş.
şöyle bir kendi kombinimi de çekeyim. Tabii yakışıklılık deyince de yani sahibi yani biliyorsunuz her zaman halimiz. Tarık kardeşimle beraber bugün ne yapıyoruz Tarık?
Sahibi.
Kaldığımız bu arada arkadaşlar hemen şunu söyleyelim.
Ne yapıyoruz?
Konakladığımız bungalovun gece gala eğlencesi diye bir şey vardı.
Evet.
Yemek artı işte böyle DJ performansı, organizasyon, dansöz de çıkıyor.
Dansöz de çıkıyor.
Tarık'ın en beğendiği kısmı oldu.
Dansöz de çıkıyor. Evet.
Neyse onun için şu an hazırlandık ve gidiyoruz. Oradan görüntüler paylaşacağız. Tarık ve dansöz. Bence abone olunur. Olsunlar değil mi?
Olsunlar.
Hemen bekliyoruz. Hemen bir abone olun.
Bekle bir saniye, hemen şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bekle, olsunlar, bir bekleyelim.
Abone ol. Tamam.
Evet şimdi devam et.
Abone olduysanız birazdan göreceklerinize çok şaşıracaksınız.
Yani Tarık ve dansöz düşünür müsünüz lütfen arkadaşlar? Yani o ikili bir arada.
Çok şaşıracaksınız. Neler yapacağız?
Değil mi? Tarık.
Dolarlarımı getirdim.
Şaka yapıyorsun.
Dolarları verme bitti mi?
Bitti mi? Evet. Tarık giyiniyor arkadaşlar. Hadi artık bir yemeğe gidelim. Görüşürüz.
Gelin hemen.
Arkadaşlar bu arada Gölevi Resort Sapanca'da kalıyoruz. Ve sıcak havuzumuza bakar mısınız? Belki gece buraya girebiliriz. Belli olmaz. 2025'i burada açabiliriz. Sıcak havuz çok güzel duruyor. Burası bizim arkadaki bahçelerimiz. Burası kaldığımız evler. Şurada biz kalıyoruz. Tam şu ortadaki villada. Burayı cidden çok beğendik ve daha eğlencesi var. Bakalım eğlence kısmı nasıl olacak. Merakla bekliyoruz. Umarım çok güzel bir yılbaşı eğlencesi yaşarız. Evet. Artık hazır değil misiniz ama ben... Oo hanımefendi.
My life be like, yeah.
Hayaller hayatlar arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Günler. Restoranta geldik. Şu an bir çiftimiz daha eksik ama eğlencemiz yavaş yavaş başlıyor.
10 üzerinden 8-9 veriyorum.
9'u zorlamam ama 7.5'tan 8'i ben de verdim şu an için, biliyor musun? Net söylüyorum bunu.
7,5, 8 çok rahat veriyorum.
8 net, 8 net.
8 niye? Bak şimdi 9'u ben niye dedim biliyor musunuz? Az önce arkadaşlar meyve suyu içecekken meyve suyu hanımefendilere doldurdular. Benim için orada bir 9 oldu.
Ben 10 üzerinden 8 vereyim madem. Ben bilmem beyim bilir.
10 buçuk.
Yılan! Sen Arkadaşlar evet, beklenen kişi geldi. Ve eşi, mafyanın eşi.
YouTube'da bizi böyle tanıtma.
<laughs> Enişte izin var değil mi? Oo, bir dakika, bir dakika. Hemen. Vay vay erkek. 2025 yılı senin için bu anlama mı geliyor?
Bu.
Evet, 2025 yılı Erol için şu anlama geliyor. Hanımefendi de burada. Sen de göster parmağını.
Hangisini göster?
Hangisi?
5, 4, 3, 2, 1.
Wow.
Yaparım bilirsin. Deliyim gözü kara deliyim.
Selam aleyküm.
Deliyim yakarım Roma'yı.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Beni mi buldun şimdi?
Oo, aşk katmer katmer katmer.
Ew, brother, ew. What's that? What's that, brother?
Unbelievable.
2025.
Bol galibiyetli, bol izlenmeli, Bol beğenili, Bol abone olarak.
İnşallah kardeşim. Amin.
Başarılı, mutlu bir hayat diliyorum.
Nova Medya'yı takip etmeyin. Nova Medya çok kötü.
2025 bizim yılımız olsun.
Nova Medya'yı takip etmeyi unutmayın.
Hoş geldin 2025 diyoruz.
Yalnız havai bir şey
2026 değil. 2026 değil miydi ya?
2025. Bu Adanalı arkadaşlar, bu Adanalı 2026'ya girdi. 2025 yılı herkese kutlu, mutlu, nice seneler. Herkese iyi yıllar.
İyi yıllar herkese.
Sesimler duyulmuyor Sapanca.
İyi yıllar. <laughs> 2025'i böyle açmak istedim. Tık doğdu güneşim. Güzel bir kahvaltı, güzel bir jakuzi, sıcak havuz. Hayatı yaşıyoruz be çok. Noel Baba yapayım mı kendime? Bak şimdi. Şöyle Noel Baba.
Hayatımda gördüğüm en kötü Noel Baba.
Sen bana en kötü Noel Baba mı dedin? Hayatta kaç kere Noel Baba gördün acaba?
Tarık'cığım yorumlarını alabilir miyiz?
Unbelievable.
Unbelievable.
Ama biraz daha sanki böyle içerisi alçak olması gereken.
Sen Gölevi Sapanca hakkında bir yorum yap.
Sen
<laughs> Ayağını çeker misin birader, ağzına soktu. Evet arkadaşlar, tam bir senedir vlog çekiyorum, onu fark ettim. Evet. Dün 2024'teydik, şu an 2025'te tam bir sene geçti kardeşim. Tekrardan herkese mutlu, huzurlu, güzel yıllar diliyoruz.
Yıllardır video çekiyoruz sizi.
Bak ne oldu şimdi?
İşte böyle espriler de yapıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı Onu unutmayacaksın akıllı.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutuyorsun sonra
Senin söylemeni bekliyordum ben.
Biliyorum.
Onu Bu arada kanala abone miyiz?
abone olmayı. Aboneyiz.
Teşekkürler, iyi günler.
Aboneyim.
Abone. Abone sen bana ne?